Arkadaşlar.
Yani %30 etkileyecek ama benim seneye daha fazla hani böyle kolumu kapatmaktansa test çözmem gerekiyor.
Oh ah ah düştüm. Oh ah ah ah.
Çünkü mesela yani ortaokulda çalışanların çoğunun mesela soru eksiği yoksa aslında çalışabiliyorlar şeyler.
Of, çok pis düştüm. Blacklight'ın ilk bakış videosuna hoş geldiniz.
Ama benim hala soru eksiğim var.
Blacklight'ı inceleyeceğiz.
Benim ancak 9. ve 10.
Bu çevrim içi FPS online bir oyun.
sınıftaki konuları YGS konularını yazan halletmem gerekiyor.
Senaryosu yok.
Sonra seneye onlarla dershanede yani anlatıldığı zaman bana ben onları bilmiş, çoktan sormuş çocuğa sorumu soruyor olmam gerekiyor.
Tam ekran, sesli. Headphone aldığım için. Hearts with Legs.
Hani anlamadım, yapamadım.
Unreal Technology.
Tamam, o hale gelmen lazım diyor.
Aynen o hale gelmem lazım. Mesela hani şu anda bana 9. sınıftan bir soru sorsan yapamam. Ama o zaman sorduğu zaman benim onu yapabiliyor olmam gerekiyor. Anladın mı? Mesela Eylül olduğunda benim çalışmayanlardan ya da yazını boş geçirmiş olanlardan bir sıfır önde başlamam gerekiyor.
Tamam, o zaman ne yapacaksın? Sen de yazın
Bayağı havalı ya göstergesi.
Ne yapacağım?
kıracaksın ayağını. Ders aldıracağız sana kızım.
Sizce?
Onu yapacağız. Her türlü açığını kapatacağız.
Bence çok havalı.
Ve bu arada şunu da unutma.
Sizi bilemem.
Güzel kızım. Olur ya. İstediğin olmayabilir, o olmayabilir. Bak bu da dünyanın sonu değil.
Hayatın sonu değil, evet.
Tamam mı kızım?
Yine çalışırsın, yine girersin.
Giremem işte.
Biz nasıl giremezsin?
Aynen artık nasıl girebilirim?
Girersin bak ben sana söyleyeyim bak. Müftünün karısıyla bak bir dakika.
Dershane kapandı, okullar kapandı.
Müftünün karısıyla muhabbet ediyorum şimdi.
Kızım ona ya her şey bir dakika. Her şey kapanabilir, her bok olabilir. Dört tane ders seçersin. Dört tane dersten sana köküne kadar ders alırız. Önemli değil diyorum bak.
Valentine.
Benim demek istediğim şu. Bu işi yapamadığın zaman işin ucunda ölüm yok.
Sevgililer günü geçmedi mi ya?
Stresine girme anlamında.
Allah Allah.
Ha, o bana diyor ki
Ben geçti diye biliyorum.
Şimdi bir dakika.
benim dediğimi diyor annemle babama.
Stresine gireceksin. Bir dakika. Heyecanına ve stresine gireceksin. Heyecan ve stres adamı canlı tutar. Tamam mı kızım?
Evet,
İşte ne?
Bu PC'ye de çıkmış bir oyun. Bu zannedersem
Ceyhan söylüyor.
Ben ki bilmiyorum Reyhan'ı yani.
Remastered versiyonu, yani PlayStation 4 versiyonu.
Kimsenin bir şey yoktur. Ama heyecan ve stres insanı canlı tutar. Veyahut da korku. Korku da insanı canlı tutar.
2 saat bekletiyor ama.
Tamam mı? Bir laf var, derler ki su uyur düşman uyumaz. Anlamı her dakika dikkat etmen lazım.
Aa, bekletmiyormuş.
Şimdi ben de diyorum ki sana sen bunların hepsini yeteri kadar biz sana her bir şeyi vereceğiz, verdireceğiz, yapacağız.
Evet, güzel oyun. Begin Game başlayalım.
Buraya kadar tamam mıyız? Tamamız. Sonunda olur da başarısız olur ise bu dünyanın sonu değil kızım.
Biraz Counter Strike'ın bilir misiniz bilmiyorum, benim küçüklük oyunu.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Counter Strike'ın şeyine benziyor.
Ben şimdi
O sene olmaz.
Uzay versiyonuna benziyor arkadaşlar.
Bir sene daha dişini sıkarsın. Biz gene o zaman senin üstüne düşeriz. Senden ilgileniriz. Eksiklerini ıvırlarını zıvırlarını çünkü biz salak malak da değiliz. Sen de değilsin. Eksiğini zaten en garanti dersin.
Acı baba ne koydu ya?
Eksiğin neyse yani doktorun bir dakika hadi konuşuyorum ya aması maması yok.
Çok pis koyuyor.
Doktorun teşhis koyması gibi. Eksik yerde ve arıza olan bir yer neredeyse teşhis koyarız.
Lan oyun bug'a mı?
O işi onarırız. Ona göre seni istediğin yere tutarız. Ama
Bakalım.
emin ol senin istediğinden daha çok ben senin okul olmanı istiyorum.
Oy.
Senin istediğinden daha çok senin doktor olman imkansız. Ama ben onun da doktor olmazsın, işçi olursun, işçi olmazsın da mimar olursun falan.
Böyle uçup kaçıyoruz ya.
İnan ol, o mezunların hiçbir tanesinde ben de hiçbir zaman biraz daha yukarıda veya biraz daha aşağı değil.
Ülo.
Sadece ve sadece senin temayülünle alakalı.
Ama arkamızdan vurdum be.
Ama arzu ederim ki yani ulan kazanamadı, edemedi.
Bu da tam bir şerefsizlik ya.
Benim mesela arkadaşım çok istese mesela ekonomi okudu, iktisat okudu.
Arkamızdan da vurulmaz yani.
İktisat okurken de dövüldü. Yani bir de avukat olamadı. Ben bunu senden duymak istemiyorum.
Ama şimdi benim yaptığım, ben onu anlayabiliyorum. O stres kolay bir şey değil. Zor bir şey. Herkesin yapabileceği bir şey değil.
Çok değişik bakın. Bir şey göstereceğim. Sanki bina yerinden oynuyor.
Kafayı kıran da var şimdi, doğru söylüyorsun.
Ama şimdi şurada şöyle bir olay var.
Çünkü kafayı kıran da var.
O kendine bir B planı oluşturmuş.
Daha gösteremeden öldük.
Tıp olmazsa, tıp olmazsa, sağlık olmazsa ben iç mimar olurum.
Olması da gerekir yani.
Şunu yaparım, bunu yaparım. Benim öyle bir B planım yoktu.
Ne?
Hukuk, iktisat ve işletme yazmıştım. Ve bugün o biraz önce anlattığım polis olan çocuk iktisat mezunu.
Ha bakın bir şey göster.
İş bulamadığı için polisliğe
Bomba atıyorsun sanki bina yerinden oynuyor.
Ama polisten de müftü
Sanki bir oynama
Yani
ayrı
oluyor bakın.
komiser filandır yani.
bir şey. Evet.
Otobüse atalım.
Çünkü ev mev almış kendine, onu yapmış, bunu yapmış. Şimdi müftünün hanımı buranın ha buranın işte şöyle söyleyeyim
Müftü aynı din şeyi.
Zengin hatun.
ha, şeydeymiş Lider oldum aynı zamanda.
Hanım. Ne bu lan efendim sanki?
Hanımı heykel.
Tamam sen söylüyorum.
Ondan sonra şimdi kadın beni önceden çok ukala dedi. Ukala bulup şey yaptı.
Uyuz dedi, zart dedi, zurt dedi.
Uyuz dedi, zar zar yaptım. Şimdi kadın benimle can atıyor biliyorsun. Beni öpüyor, kokluyor. Hepsi sinir oluyor. Çünkü benim sinir oldu.
Niye?
Kadın bana müşteri buldu. Dedi ki Nisan'da dedi gelecek ev alacak anneanne dedi. Ben dedi size yönlendireceğim dedi. Ondan sonra ukala yüzünden tamam mı? Herifin de şeyi var. Adam makam şoförüyle gidiyor. Makam şoförüyle geliyor. Altta da otelleri var.
Trafikte tav oluyor.
Ondan sonra
Güzel ya.
Trafikte ayar oluyor biraz önce.
yukarıda da lojmana yerleştiler.
Çevrim içi FPS olarak güzel. Bir de senaryo uydursalarmış.
Şimdi bu kadının üç tane kızı varmış. Bir kızı diş hekimliği istiyormuş. İlk sene girmiş, kazanamamış. Önümüzdeki sene demiş ben demiş tekrardan gireceğim.
Bak.
Kadın demiş diş hekimliğini ben demiş kazanacağım demiş.
Ay bence o da çok ya.
İlk sene diyor 100 bir distinction'la yırtılmış diyor.
5 dakika ama.
Tamam mı? Adam müftü, kadın da din öğretmeni. Sonuçta ikisi de kültürlü aile.
Aynen. Demek ki çocuk yüksek, evet.
Puan yüksek. Ama diyor diş hekimliği istiyor. İkinci sene diyor o puanını diyor İstanbul'da diyor mühendislik tutuyor diyor.
Ya güzel oyun ben açıkçası beğendim.
Diş hekimliği istiyor çocuk diyor. Saygı gösterelim bilmem ne bey dedi.
Gibi ya. İnternet.
Bir sene tekrar etti, diş hekimliğini kazandı.
İnternet yalnız.
Bir diş hekimliği falan filan. Bir yerde bir diş hekimliği okuyormuş.
Evet.
Şimdi ardından gelen bu sene sınava girecek.
Bilgisayardaki Ethernet kartı gibi.
Ay yok.
İnternet.
Senden bir yaş büyük benim kızım. 10 yaş. Ben dedim işte o zaman bu sene değil belki o da
Seneye girecek.
Vah.
Evet.
Bu da bu sene.
Vah.
Ya hale.
Neyse. O da şimdi İstanbul'da
Allah Allah. Önümüzdeki sene 3 sene sonra girecek.
Tamam.
He, Begüm ilk sınavda senin gibi almış.
Oy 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 ya.
2'de 3'te atak
Seni lanet olası pislik.
Ay bir 2'de 3'te atak yapmış. Tamam mı?
Bu bir ilk bakış videosu. Seri yapmayacağım yani.
Sonra da 12 bakmış, 8'in üstüne daha atak ne
Ve
İlk izlenim daha doğrusu.
yapmış?
494 almış.
İlk bakış yazacağım ama. İlk bakış canım çekti.
Burslu bir okula yerleşmiş.
İlk bakış. Ha.
Hayır.
Hayır.
Anadolu Lisesi TBS'den burslu bir okula yerleşmiş.
TBS.
Fen lisesine yerleşmiş.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Fen.
Aha.
Bu Begüm de o puanla istese özel giderdi yani fen lisesine.
Yıldırım.
Fen lisesine yerleşmiş. Şimdi fen lisesine yerleşmiş
Giderdi değil mi?
Fen lisesine gitmez Anadolu Lisesi
ama şimdi fen lisesine yerleşmiş ama
Sinirlendim oyun.
İstanbul'da kaldığı için konaklama ve yemeği yemiyor. Buna ödüyorlarmış.
Tamam.
Tamam. Yani bu da
Arkadaşlar bir de buradan söyleyeyim, GTA 5'te klan açtım multiplayer'da.
gidiyor yani. Ha, bize göre Kız diyor, şu anda diyor bakıyorum diyor puanlara.
GTA 5 delisi. Değil mi? Aynen. GTA 5 delisi. Oyun delisi mi? Yok.
Yani hala diyor tıplık bir puan diyor yok diyor yani.
Oyun GTA 5 delisi. Çılgını ya da GTA 5 videomda bunu bulabilirsiniz.
Tıplık bir puan yok diyor şimdi.
Klan açtım. Eğer orada arkadaş isteği gönderirseniz birlikte GTA 5 multiplayer oynayabiliriz.
Kız da ısrarla istiyor diyor. Baba da diyor ki diyor, benim daha bir sene daha gücüm yok. <laughs> Ne bok yerse yesin, bu sene girsin.
Adama bak. Ülo. Ülo.
Ben daha diyormuş bir sene daha bir bok yapamam. Ben de diyorum diyor yapacaksın. Eğer bunları dünyaya getirdiysek.
Sen bu, sen bu kadından bunların muhabbetini yapıyorsan kadın senden kanki olmuştur.
Tabii canım herhalde. Ondan sonra
Sonuçta sen de ona göre Begüm'le alakalı bir
O.
tabii ben de ona Begüm'ü anlatıyorum. O soruyor.
Ülo.
İlla ki bak diyor kahveye geldi.
Ülo.
Her zaman oluyor.
Siz aynı yerdesiniz değil mi yukarıda?
Neyse arkadaşlar.
Nöbetçileri.
10 dakika olsun mu ya da? İyi hadi bir 10 dakika olsun.
Şey var ya.
Sizi mi kıracağım?
Olmuşsunuz yani.
Sizi mi kıracağım değil mi yani?
Ya ama var ya o kadın var ya vallahi billahi
Değil mi? Hayranlarımı mı kırayım?
kadın abla her konuşuyor. Her konuşuyor. Bir de şey gücü zaten. Rasim'in karısı, Rasim'in oğluyla Ramiz'in karısı, Ramiz oğluyla Atatürk'ün karısı falan.
Ya. Arada ben soracağım diyeceğim de.
Vallahi ben benim karısı yemeyeceğim, ben giderim padişahım. Evet, nereden geçerim.
Ondan sonra ben diyorum
Adam mısın, madam mısın?
Şey acılı mı, acısız mı?
acılı acısız. Ondan sonra neyse bakacağız dedik. Şimdi Begüm kadına dedim.
Uuu, elimizdeki silah da şekil beyler ha.
Bir dakika, onu yönetmiyor.
Dedim
Çok şekil hem de.
Güzel gidiyor.
Bayağı bir şekil.
Göstereyim mi? MF1, MF2, MF3 falan.
Şimdi astronomi, doğa bilimi, bilgisayar bilimleri, matematik öğretmenliği,
Ama biz online oyunu yani çok da bir senaryo beklememek lazım.
sayısal haritaları, öğretmenlik, matematik, öğretmen, bitki koruma, biyoloji, biyoloji öğretmenliği, fizik öğretmenliği.
Ama yine de çok da kötü bir oyun değil. Evet,
Bu MF1 mi?
Bunlar MF1 ve 2.
bugünlük bu kadar yeter.
Şimdi MF3'e geldiğim zaman denklemde de diyelim biyoloji, yani biyomühendisliği.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.